Yok. Yüzüstü. Furkan, ışığı da al, öne ver. Abi bak.
Malatya'da annesi ve iki kardeşiyle yıkılan binanın altında kalan 12 yaşındaki kız çocuğu 40 saat sonra kurtarılırken ailesinden geriye kimse kalmadı. Edinilen bilgiye göre küçük kızın annesi deprem olmadan önce 19.600 liralık mobilya satın almış ve borca girmiş. Mobilyaların alındığı dükkan sahibi ise bu borcun peşine düştü. Ailede tek büyük olan anneanneyi arayarak hakkını helal etmediğini ve borcu istediğini söylemesi yaşlı kadını gözyaşlarına boğdu. Anneanne Havva Serttaş, kızının ve iki torununun cenazesini alarak Adana'da toprağa verdi. Hayatta kalan tek torununa ise sahip çıkarak evine getirdi. Kızının depremden önce mobilya aldığını ve borcunu ödeyemediğini belirten Serttaş, gözyaşlarıyla o anları anlattı.
Yani Malatya'da mobilyacı var. 19 milyar 400. 20 binde. Yani 20 bin olmasın işte 50 bin olsun. Bu istenir mi? Helal etmiyorum denir mi? Bu durumda kızımın borcunu istiyor benden. Benim verebilecek durumum yok. Benim işim yok. Emekliliğim yok. Bir gelirim yok. Benim hiçbir şeyim yok. Bana diyor ki borcunu diyor devletten alırsın diyor, ödersin diyor. Ben şimdi devleti mi bekleyeyim bana para versin de ben onun borcunu ödeyeyim diye. Benim kızımın kemikleri orada sızlayacak, helal etmiyorum diyor.